Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızda ilk çektiğimiz video, yani fragman Black Widow'u tekrar izleyeceğiz arkadaşlar. Ama bu sefer farklı bir fragmanla karşınızdayız. Neden böyle bir şey yapıyorum onu da açıklayayım. Hem Black Widow fragman tepki yapacağız. Hem de arkadaşlar 2021'de, yani bu yıl çıkacak arkadaşlar. Çok az kaldı aslında, 3 ay kaldı. Çok bekliyorduk arkadaşlar ve kanalımın ilk videosu ve bu kanalda da bu yılın da ilk videosu olacağı için çekmek istedim arkadaşlar. O zaman tek tıkışla fragmanı başlatıyorum.
I tell people my sister moved out west.
Şöyle koyalım arkadaşlar, bakalım.
You're a science teacher. Your husband, he renovates houses. You're thinking about moving, but you're gonna wait until the interest rates go down.
Yeni kahramanlarımız var bildiğiniz üzere.
That's not my story. Before I was an Avenger, I made mistakes
O nasıl bir uçuştu ya?
and a lot of enemies.
Aha, resmi kısmı geldi.
His call sign's Taskmaster.
Bunları görmemiştik galiba.
He controls the Red Room. They're manipulative, fully conscious, but no choices.
Stratejilerini izliyor Black Widow'un. Ona göre kullanacak savaşta. Bu süper kahraman mı?
I should have come back for you. How many others are there?
Enough.
We have to go back to where it all started, so they never do that to anyone again.
İşte bir zamanlar Stranger Things'te oynayıp Black Widow'a giden
We are family. We fight with you.
You won't win.
bizim adam. <laughs> Görmüşsünüzdür işte.
I've always found it best
Kırmızı Guardian.
not to look into the past.
Bu sefer çok büyük bir rakip ama çok çok büyük dediğim çok güçlü bir rakip ama çok
Okay, you got a plan or shall I just stay duck and cover?
My plan was to drive us away.
fazla ve çok
Well, your plan sucks.
sayıda da iyiler var arkadaşlar.
At some point, we all have to choose between what the world wants you to be and who you are.
İki Stranger Things oyuncusu var bu arada, söyleyeyim. O gördüğünüz polis de Stranger Things'te oynamıştı arkadaşlar.
I made my choice.
İki tane almışlar demek yani.
I'm done running.
Oo, buraları ben hiç görmemiştim. Uç uç. Ana.
Here's what's gonna happen.
Bir tane daha varmış.
Natasha, don't slouch.
I'm not slouching.
You're going to get a back hunch.
Listen to your mother.
Oh my God, this...
Up, up, listen.
All right, enough. All of you.
I didn't say anything. That's not fair.
Evet arkadaşlar, fragmanımız bu şekildeydi. Yani daha önce zaten izlemişsiniz ama hemen bu kanalda bir daha izlemek istedim. Tepkisini yapmak istedim. Sizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu yıl harika içerikler gelecek. Yani 2021'de çok güzel filmler çıkacak arkadaşlar. Sağlıkla kalın. İyi günler.